Sevgiyle işitsel öğrenme yaparsanız öğrenmeleriniz daha kalıcı olur. Merhaba, ben Maksut Öğretmen. YouTube kanalıma hoş geldin. Bugünkü konumuz Ramazan'da nasıl ders çalışılır? Bununla ilgili sizler neler yapabilirsiniz? Bunları tane tane anlatıyor olacağım. Beğen butonuna basarsanız ve abone olursanız sevinirim. Şimdi sevgili arkadaşlar, Ramazan'da çoğunuz aç kalma korkusuyla ya da açken ders çalışamam deyip oruç tutmuyorsunuz. Ama ben size şunu tavsiye ederim. Yani sırf bunun için oruç tutmamazlık yapmayın. Çünkü bazı şeyler, ben hayatta onu gördüm. Yani atanırken de onu gördüm. Çok çalışmayla alakalı değildir. Bazı şeyler sizin samimiyetinize, yaptığınız güzel şeylere ikram edilir. Orucunuzu tutabilirsiniz. Yani yetişkinseniz, LGS'ye hazırlanıyorsanız, üniversiteye hazırlanıyorsanız, AGS sınavına hazırlanıyorsanız orucunuzu tutun. Ben size bunu tavsiye ederim. Çünkü Atatürk ne diyor mesela? Bir giriş yapalım. Sağlam kafa sağlam vücutta olur. Yani sağlam vücut neyle olur? Bugün mesela sosyal medyada ya da YouTube'da birçok sağlıkçıyı dinlediğiniz zaman bunların yani bedenimizin mesela yaşlanmanın önlenmesi ya da daha dinç kalması, daha iyi çalışması için genelde aralıklı orucu tavsiye ederler ya da su tedavisini tavsiye ederler. Yani aç kalmayı tavsiye ediyorlar. Bunun için de zaten biz bir yılın hepsinde oruç tutmuyoruz. Yani bir ayında oruç tutuyoruz. Bir defa burada sırf ders çalışacağım diye oruç tutmamazlık yapmayın. Şimdi bundan sonra da hani çünkü bedeniniz tedaviye girer, bir şifalanmaya girer, sağlıklı olur, beyniniz daha iyi çalışır. Ramazan ayında ise ders çalışırken şunu yapmayın. Mesela hani gece sahura kadar ders çalışmayın. Yapmayın bunu. Geceler değişik türde varlıkların yaşam alanı olduğu için bu size huzurdan ziyade huzursuzluk, baş ağrısı, göz kızarıklığı gibi yan etkilerle ortaya çıkar. Bunun yerine akşam erken yatın mesela, yani yatsıdan sonra yatın ve sahurdan sonra ders çalışmaya başlayın. Çünkü yani siz 11 ile gece 3 arası 4 arası uyuduğunuz zaman zaten o uykuyu almış oluyorsunuz. Büyüme hormonunuz salgılanmış oluyor. Mutluluk hormonu, melatonin hormonu salgılanmış oluyor. Siz zaten kalktığınızda, sahuru yaptığınızda ondan sonra zaten mide tok olduğu için yatmak isteseniz de mesela uykuya geçemiyorsunuz. O yüzden o sabahın seher vaktinin bereketiyle ayakta olarak ders çalışırsanız ya da kendinizi o programa göre ayarlarsanız bedeninizi, vücudunuzu, bu sizin için daha sağlıklı olur, daha faydalı olur. Hem seher vakti evde herkes yatmış olur, yine yalnız kalmış olursun. Emm, Uykunu aldığın için, erken kalktığın için mesela seher vaktinin bereketiyle ders çalışmış olursun. Se sevgili arkadaşlar, seher vaktinin bin bir çeşit bereketi vardır. Bunu bilemeyiz. Yani bazen bu para olur, bazen mutluluk olur, bazen huzur olur, bazen atama olur, bazen sınavı kazanma olur, bazen çalıştıklarını hatırlama olur. Bazen sen çalışıyor gibi yapsan da az çalışsan da onu hiç farkında olmadan öğrendiğini hissedersin. Yani böyle sınavı sade tek taraflı düşünmeyin. Mesela hani kuşun iki kanadı vardır ya, uçması için iki kanadı gereklidir. Birinde ders çalışıcı şeyler, yani bedensel şeyler, zihinsel şeyler, görünen madde, somut şeyler. Diğerinde de ruhsal şeyler, yani görünmeyen şeyler. İşte bu görünmeyen şeylerin başında da siz oruç tutabilirsiniz. Yani o sevabı alabilirsiniz. Aç kalabilirsiniz. Nefsinizi terbiye edebilirsiniz. Ben irademe hakimim moduna geçebilirsiniz ya da seher vaktinin bereketini ben üzerime çağırıyorum diyebilirsiniz. Bakın, kişisel gelişim ya da davet ya da çekim yasası diye bir şey vardır. Siz hani şöyle düşünün. Mesela atamayı seher vaktinde sabah yapıldığını düşünün. Mesela kim uyanıksa ona gideceğini düşünün. Siz uyanıksanız hayatınıza çağırırsınız ya da açarsınız pencerenizi. Mesela hava soğuktur. Soğuk mesela biraz üşürsünüz. Ama ona rağmen o seher vaktinin bereketini sizin hayatınıza gelir. Ama bu ne zaman gelir? Nasıl şekilde gelir? O bizim işimiz değil. Sizin oradaki göreviniz seher vaktinde uyanık olmak, ders çalışıyor olmak, konu tekrarı yapabilirsin, konuyu çalışabilirsin. Hani videonun girişinde söylediğim gibi işitsel mesela video dinleyebilirsin, izleyebilirsin. Hani oturup mesela yatakta mesela kalkıp çalışamayabilirsin, olabilir. İlk başlarda böyle olur. Alışmakta zorlanabilirsin. Ama onu oturtursan, yani video dinleyerek ya da uyanık kalarak seher vaktinde kalkmaya alışık olursan, seher vaktiyle mesela Ramazan'da saat 5-6'yla öğlen 12'ye kadar çok güzel 7 saat, dolu dolu 7 saat. Yani şöyle bir kendinizi düşünün, 7 saat ders çalışamıyorsunuz. Veya okula gidenler için söylüyorum mesela. Sabah çalıştınız, 8'de 7'de okula gittiniz. Okuldan geldikten sonra yorgun olacağınız için uyursunuz. Onda bir problem yok. Dinlenebilirsiniz. Ama siz şimdi diyelim ki şöyle yaptınız. Gece çalıştınız. Seher vaktinde sahurdan sonra uyudunuz ya da oruç tutmuyorsunuz. Okula gittiniz. Mesela geldiniz, yoruldunuz, kafa dolu. Kafa doluyken çalışmak mı, sabah kafa boşken çalışmak mı? Bunun ayrımını size bırakıyorum. Yani bunu yaşayanlar ya da kazananlar biliyorlar ki ya da bu işin uzmanları biliyor ki boş kafayla ya sakin bir kafayla ders çalışmak yani daha verimlidir, daha kalıcı olur.
Okula gidiyorsanız ya da bir işte çalışıyorsanız mesela seher vaktini değerlendirmek çok güzel bir vakittir. Okuldan geldikten sonra da yorgun olacağınız için biraz yatabilirsiniz, dinlenebilirsiniz. Bunda bir şey yok. Veya oruç tuttuysanız mesela, hani, o vakti uyuyarak geçirebilirsiniz. Ama bazılarınız uyumayabilir ya da uyudunuz, kalktınız. Tekrardan şu takın kulaklığı, yani açın YouTube'u, orada video dinleyin. Yani izleyin. Yani mesela diyelim siz sınava kaç ay çalışıyorsunuz? 10 ay. 10 ay diyelim mesela ya da 6 ay fark etmiyor. Siz bunun 1 ayını işitsel öğrenme yapın ya. Yani öğrenme sadece yazarak, ne bileyim okuyarak yapılmıyor ki. İşitseli de var bunun, görmesi de var. Mesela video izleyin, yani nasıl çözüyor, bir bilinçaltınıza gitsin. Sizin o dinlediğiniz şeyler, hani müzikleri dinleyin mesela. Diyelim bir yerde müzik çalıyor. Siz farkında olmasanız bile aradan zaman geçiyor. Bakıyorsunuz ki sözleri mırıldanmaya başlıyor. Yani öğrenmişsiniz. İşitsel öğrenme de böyledir. Yani Ramazan'da daha çok işitsel öğrenebilirsiniz. Ramazan'dan sonra yazabilirsiniz, okuyabilirsiniz, çizebilirsiniz, karalayabilirsiniz, soru çözebilirsiniz ama Ramazan'ı bu şekilde geçirin. Konu eksiklerini geriye dönük mesela anlamadığınız konuları ya da eksik olan konuları mesela bu şekilde dinleyerek telafi edebilirsiniz. Çünkü bir şeyi bakın, öğrenmede şunu aklınızda tutun. Bir şeyi ne kadar çok tekrar edersen kalıcılığı o kadar fazla oluyor. Mesela bir kere dinlersin, anlamazsın ama 3-5 defa dinlediğin zaman aynı konuyu birincisinde baş kısmını anlıyorsun, ikincisinde sonunu anlıyorsun, üçüncüsünde ortaları anlıyorsun, dördüncüsünde arada kalan kısımları anlıyorsun, beşincide iyice püf noktalarını anlamaya başlıyorsun. Hani o yüzden dinleyin, bilinçaltınıza gitsin. Onlar sizin bilinçaltınıza dolsun. İşte sizin bu dinledikleriniz bilinçaltınıza dolduğu zaman ve siz Ramazan'da orucunuzu tutar, yani Allah'ın hoşuna giden ve kendinizin, bedeniniz için sağlıklı bir şey yaptığınız zaman işte ve seher vaktinde uyanık kaldığınız zaman, sınava gittiğiniz zaman işte bunlar birikiyor sevgili arkadaşlar ve size bazı şeyler hediye ediliyor. Hı hı. Gerçekten çok çalışmayla alakalı değil. Ben son 2 ay sınav çalışarak kazandım ve çok çalışmadım ama bilinçaltım, bakış açım bu şekildeydi. Rahat bir şekilde bir psikolojiyle ya da namazlarınızı kılarsanız ya da dua ederseniz, dua ederek sınava, hani dedim ya, kuşun bir kanadı ders çalışmaksa bir kanadı da maneviyattır, ruhsaldır. Ruhsaldır, içsel ruhsaldır, zihinsel ruhsaldır. Bunları yaparsanız hem beden ve fizik bütünlüğü sağlamış olursunuz ama diğer türlü bedene aykırı olacak şekilde ders çalışmaya girdiğiniz zaman bedeninizle ruhunuz çatışma yaşıyor. O yüzden ruhunuzu tatmin etmediğiniz için de sizde sıkıntılar ortaya çıkmaya başlıyor. Depresyondu, sınav kaygısıydı, korkusuydu. Yani bunların sebepleri de bunlar. Ama siz ikisini birlikte götürmeye çalışırsanız Evet, biliyorum belki 10 ayda konular yetişmeyecek ya da sen yeterli hissetmeyeceksin kendini ama sen işin ruhsal boyutunu da götürdüğün için bunlar sana hediye edilir. Sen ruhsal boyutta ne kadar sakinsen, huzurluysan, yani o sınav sana hediye edilir. Ya, çok çalışmayla alakalı bir şey değildir sınav. Zaten sen okulda o dersleri görüyorsun, öğrenmişsin, öğrenmişsin. Yani birazcık bakmaya başladığında ya da bu şekilde, bu mantıkla gittiğin zaman, sınavda bildiğin sorular çıkıyor ya da rahat bir psikolojiyle gireceğin için, yani sınavı yapıyorsun ya da istediğinden daha iyi bir puan alıyorsun. Yapın bunları sevgili arkadaşlar. Orucunu yani şu, orucunuzu tutun, kılıyorsanız namazlarınızı kılın, duanızı edin, kendinize inanarak, Ramazan'ın bereketini bekleyerek, mesela şöyle bir niyetle Ramazan'a girebilirsiniz. Kelimeleriniz çok önemlidir. Bu Ramazan'ın bana hediyeleri nelerdir? Bu Ramazan'ın bana bereketi nedir? Veya seher vaktinde kalktınız, şöyle diyebilirsiniz. Bu seher vaktinin bana bereketi nelerdir? Allah'ım çok merak ediyorum, bunu bana yaşatır mısın? Veya bu seher vaktinde kalkmanın hediyeleri nelerdir? Günümü nasıl bereketlendirebilirim? Güzel sorular sorarsanız, doğru sorular sorarsanız onlar sizin hayatınıza gelir ama bunun bana hediyeleri neler dedikten sonra da şunu yapmayın, işte bana bir soda gelsin, ne bileyim bir para gelsin. Onu beklemeyin. O hediyenin ne olacağı o bizim işimiz değil. İlahi düzenin işi. Senin gayretini, çabanı gördüğü zaman senin istediğin liseyi sana kazandırıyor. Senin istediğin üniversiteyi sana kazandırıyor. Ya da istediğin atamayı hayatına getiriyor veya istediğin işi senin hayatına getiriyor. O senin rahatlığına, istemene, kendine inanmana bağlı olan bir şeydir. Çok çalışmayla gerçekten alakalı değildir. Bunları yaparsanız ruhsal bir rahatlama da olacağı için sınav kaygısı, stres, sinir, kaygı bozukluğu bunlar olmayacak. Bakın yani bunları yapmanın size faydaları bunlar olacak. Bunlar olmayınca da kaygı, stres bozukluğu olmayınca da siz sınava rahat gireceksiniz. Rahat gireceğiniz zaman da belki önceki halinizden çok daha iyi yapacaksınız. Netleriniz, soruları daha iyi algılayacaksınız. Mesela fark etmediğiniz şeyleri fark edeceksiniz. Bazı şeyler sizin aklınıza getirilir sevgili arkadaşlar. Ya bunlar hep aklınızda olsun. Tabii bunlar bir tercih. Ben size bırakıyorum. Yani hayır, ben oruç tutmayacağım ya da ben öyle şeyler yapmıyorum deyip ders de çalışabilirsiniz. Sabahtan akşama kadar da inekleyebilirsiniz. Hiçbir itirazım yok. Hiçbir yani bir şey diyemem. Şöyle de bir eleştiri de getirebilirsiniz. Ne yani oruç tutmayan insanlar kazanmıyor mu? Kazanıyor.
Yani itirazım yok. Kesinlikle itirazım yok. Bu sadece benim size işin farklı bir boyutunu gösteriyorum. Yaparsanız kârınıza, yapmazsanız da yine siz bilirsiniz. Kendi yönteminiz neyse öyle devam edersiniz mesela. Ama hem orucunu tutup mesela hem ibadetlerini yapıp hem de ders çalışmak isteyen insanlar için farklı bir bakış olması açısından bunları paylaştım. Bunları yapabilirsiniz. Kitaplarınızın üzeri var ya, evet, bunu çok söyleyeceğim. Hep unutuyorum. Nedense şimdi hatırladım. Kitaplarınız üzerine mesela Ramazan'a girerken, oruca girerken şöyle yazın. Bu Ramazan'ın bana bereketi nedir? Bu Ramazan'ın bana hediyeleri nelerdir? Allah'ım, bu Ramazan'ın hediyelerini bana yaşatır mısın? Çok merak ediyorum mesela. Soru işareti bırakın, bırakın. Cevap aramayın. Böyle güzel şeyler yazın. Sevgili Ramazan, bana hangi hediyelerle geldin mesela? Yazın bunları kitaplarınızın üzerine, denemelerin üzerine, testlerinizin üzerine yazın. Sizi bunlar motive eden şeyler. Hani sen soruyu çözerken mesela gözün oraya kayacaktır. Bu Ramazan'ın bana hediyeleri nelerdir, bereketi nelerdir mesela. Bunları yazdığınız zaman bilinçaltınızda bu sorular sürekli dönüp duracaktır. Ramazan'ın hediyeleri, Ramazan'ın hediyeleri, Ramazan'ın bereketi. Ya bunlar size hediyeyi, bereketi çekecektir. İşte o dediğim gibi bereketi, hediyeye de siz takılmayacaksınız. Onu ilahi düzene bırakacaksınız. O ilahi düzenin işi. Çünkü size o para da gönderebilir, sevdiğiniz bir şeyi alma da olabilir, mutluluk da olabilir, aile huzuru olur, içsel huzur olur, sınav mutluluğu, rahatlığı, huzuru olur. Bunu bilemeyiz. Yani o seher vaktinin bin bir çeşit bereketi vardır. Ya da bu soruları sorduğunuz zaman kainatta sonsuz sayıda olasılık olduğunu düşünün. Ama siz sadece bir tanesini istiyorsunuz. Bana işte bunun hediyesi kalem olsun. Nereden biliyorsun? Belki kalem olmayacak. Daha güzeli olacak mesela. Onun önünü kapatmış olursunuz. O yüzden ne olacağı bizim işimiz değil. Doğru soruyu sorup onun hayatınıza gelmesini bekleyeceksiniz. Tamam mı? Böyle küçük küçük sorular sorun. Bu bazen size sınavda gelir. Bazen sınav anında yardım gelir. Aklınıza güzel bir düşünce olarak yardım gelir. Bilemezsiniz. Bazen sınavdan sonra iyi bir öğretmen liseye gittiğiniz zaman mesela istediğiniz liseye gidemediniz. Farklı bir liseye gittiniz. Çok güzel bir öğretmenle karşılaştınız. Çok güzel tecrübeler, bilgiler edindiniz. Bilemezsiniz. Bakış açınız bu olursa her gittiğiniz yerde bir şey olmadığı zaman hem üzülmezsiniz, hayrını görmüş olursunuz. Hem de gittiğiniz yerin buranın bana hediyeleri nelerdir mantığıyla yaklaşırsanız her gittiğiniz yere size faydalarını almış olursunuz. Oranın faydasından yararlanmış olursunuz. Ama siz ne kadar şikayet ederseniz, kızarsanız veya farklı düşünürseniz, öf yine mi şöyle böyle derseniz bulunduğunuz ortamın size olan hediyelerini kapatabilirsiniz. Ramazan'ın hediyelerinden de bu şekilde yararlanabilirsiniz. Bunları kitaplarınızın üzerine yazın sevgili arkadaşlar. Hepinizin istediklerinizi almasına niyet ediyorum. Kolaylıkla kazanmasına niyet ediyorum. Kolaylıkla öğrenmesine, kolaylıkla çalışmasına niyet ediyorum. Umarım her şey istediğiniz gibi olur.